Yaşamak sadece nefes alıp vermekten ibaret değildi. Onur demekti yaşamak, emek demekti, umut demekti. Ve her birimiz yüce bir kadının rahmet yüklü rahminde öğrendik onuru, alın terini, hayatı ve umudu. Yaşamanın ve yaşatmanın mücadelesini ve çilesini bir kadının alnındaki çizgilerden tanıdık. Yürekler dolusu, beklentisiz, çıkarsız ve sınırsız sevmek için yaratıldığını kadının henüz ana rahmindeyken öğrendik. Dünyayı fethetmek ve bütün insanlığa hükmetmek gibi büyük hayalleri olmadı onların. Gözleri daldığında düşündükleri büyük şeyler çoğu zaman sevilmek, sığınmak ve sığınak olmak oldu sakin ve huzurlu limanlar gibi. Sonra anne olmayı hayal ettiler. En büyük hayalleri anne olmaktı belki de. Bir insan yetiştirmek ama insan gibi bir insan. İlk derslerimiz insanlık üzerine oldu bu yüzden hep. Saatlerce sürdü kimi zaman çalmamak, vurmamak, kırmamak ve öldürmemek üzerine dinlediğimiz öğütler. Namuslu yaşamak neydi? Onur neydi? İffet neydi? Başımızı dizlerine koyduğumuz kadınlardan öğrendik ilk kez. Sonra korkuyu öğrendik kadınlardan. Ölüm gibi inen akşamları, karanlık yolları, tenhalarını sokakların ve yüreği kararmış karanlık adamları ilk onlardan duyduk. Kadınsan eğer gülmemen gerektiğini, korkarak yürümeyi sokak aralarında ve ürkerek kaçmayı insanlardan, kadınların gözlerinden okuduk. İçlerinde yüzyıllardan beri miras gibi biriken korkuyu, üzerimize gece gündüz dua ederken titreyen dudaklarında hissettik. İşte o zaman anladık ki, korkular büyütür kadınları ve yüreğinin ta derinlerinde sevgiden daha büyük korkular büyütür kadınlar. Çünkü onlar çoğu zaman hayatlarının baharında daha başlamadan biten öykülerin sessiz kahramanı oldular. Ayaklarına cennet serilirken göklerde onlar ana sütünün bile temizleyemediği kapkara ruhlar yüzünden bu dünyada cehennemi yaşadılar. Kadınlar, yürek dolusu hüzün. Kadınlar, bütün güzelliklerin yitip gidişini yüzümüze tokat gibi çarpan, canımızı yakan en büyük çaresizliğimiz.
Gözümüzü yumduğumuzda ve görmezden geldiğimizde çığlıklarını, dökülen kimsesiz gözyaşları. Ve kadınlar, her mevsim imtihandan geçen insanlığımızın sessiz sedasız toprağa gömülen taze baharları, canları, özgecanları.